Herkese selamlar arkadaşlar. on Mart N B A tahminlerinde Winners T V'de beraberiz. Bugün bu gece N B A'den seçtiğim dört tane maç için tahminlerimi size vereceğim. Ee, kendi yorumlarınızı, gene analizlerinizi yapıp bu tahminlerin içerisinden içinize sinen bahisleri kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. İsterseniz kendi kombininizi ya da kuponunuzu buradan oluşturabilirsiniz. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Böyle hızlı hızlı geçelim, çok uzun bir video olmasın. Kısa kısa detaylar verip maçlarımızdan, e, maçlarla ilgili tahminlerimizi paylaşalım. Şimdi Utah Portland maçıyla başlayalım. Şimdi, e, Utah gerçekten de çok etkili bir takım. Karşısındaki Portland da oldukça formsuz ve zayıf bir ekip. Portland'ın son beş maçını kaybettiğini görüyoruz ve bunların tamamında çift haneli farklar yediğini görüyoruz. Hatta şunu söyleyeyim, ortalama yedikleri fark otuz bir sayı. Yani otuz sayı bandında hep farkı yemişler ve ortalama yedikleri sayı da yüz yirmi yedi. Yani çok ciddi bir kötü bir görüntü Portland için. Batı Konferansı on birinci sırasındalar. Herhangi playoff şansları da yok. Oldukça düşük şansları. Utah Jazz Batı Konferansı'nın dördüncüsü. Onlar da beş maçlık deplasman turunu üç galibiyetle tamamladıktan sonra tekrar iç sahaya dönüyorlar. Bundan önce oynadıkları son yedi iç saha maçının yedisinde kazandılar. Ve bu yedi maçta toplam yüz on yedi sayı ortalaması yakaladılar. Şimdi yüz on yedi sayı ortalaması ev sahibinin var. İç sahada formda, rakip formsuz. Onlar da yüz yirmi yedi sayı ortalamasıyla sayı yemişler son beş maçlarında. E, tabloya baktığımızda gene bir yüz yirmi civarında bir Utah sayısı beklenilebilir bu maçta diye düşünüyorum. Alternatif tercihimdir. Ev sahibinin yüz on beş buçuk üstü. Bu maçta ana tercihimse on dört buçuk handikaptan Utah galibiyeti. Yani burada Portland yüz sayının altında kalacağını tahmin ediyorum ben. yüz sayıya ulaşamayacağını düşünüyorum. Ee, Utah'ın da dediğim gibi yüz yirmi bandına yakın. Yani burada bir on beş ila yirmi sayı arasındaki fark, on beş ile yirmi sayı arasında bir fark, e, rahatlıkla çıkabilir. O yüzden ilk tercihim Utah'ın on dört buçuktan galibiyeti. Alternatifte de ev sahibinin yüz on altı sayısı değerlendirilebilir. E, ikinci maç Dallas New York mücadelesi. E, gene ev sahibinin favori çıktığı bir mücadele. Son beş maçını kazanan Dallas'ın ben bu maçta gene şansını yüksek görüyorum. Golden State ve Utah Jazz gibi takımları mağlup etmeyi başardılar. Batı Konferansı'nda beşinci sıradalar şu anda. Rakibi New York yedi maçlık bir, e, kaybetme serisinin ardından son iki maçını kazandı. Kazandığı takımlara baktığımızda da şöyle Batı sekizincisi Clippers'ı ve Batı on ikincisi Sacramento'yu görüyoruz. Yani çok öyle ahım şahım takımlar yok. Şu anda Doğu'da on ikinci sıradalar ve son on iki deplasmanın dokuzunu kaybettiklerini görüyoruz. Bu maç öncesinde şansları düşük.
Dallas iç sahada Golden State'i dokuz farklı, Utah'ı sekiz farklı yenmişti. Yine benzer bir tarifi New York'a uygulayabilir. Dileyen dört buçuk handikaptan maç sonucu bir alabilir. Ancak oranı yeterli gelenler, direkt handikapsız risk almak istemeyenler burada handikapsız bir Dallas galibiyetini tercih edebilir. Benim ilk tercihim handikapsız galibiyet olduğunu söylemeliyim sizlere. Yani özellikle Avrupa'dan bahis alan arkadaşlar burada oranı biraz daha iyi diye düşünüyorum. bir otuz bandında bir oranı olur diye düşünüyorum. Direkt bir otuzdan maç sonucu bir handikapsız bence en sağlam tercih olur bu maçta. Bu maç için tercihlerim bunlar olacak. Şimdi şöyle Minnesota Oklahoma maçına geçelim. Günün bence en güzel maçı. Benim de en güvendiğim ve en banko olarak gördüğüm mücadele. Minnesota beğendiğim bir takım. beş maçlık bir galibiyet serileri var. Gerçekten de formdalar. Kendi evlerinde de üç maçlık bir galibiyet serileri var. Bu beş maçta yüz otuz sayı ortalaması yakalamışlar ki harika bir rakam. yüz otuz sayı çok yüksek bir rakam. E, bu maç öncesinde de bence çok rahat bir galibiyet elde edeceklerini düşünüyorum ve bu maç öncesinde çok şanslı olduklarını düşünüyorum. E, rakip Oklahoma üç maçtır kaybediyor. O üç maçtır da gerçekten de yüz otuz iki sayı ortalamasıyla e, yemişler. yüz otuz iki sayı ortalama yemişler. Bu da çok ciddi bir rakam. Aşağı yukarı Minnesota'nın da e, burada ortalama sayısına yakın bir rakam. E, son maçta Milwaukee'ye yüz kırk iki yüz on beş kaybetmişler. Bu da çok yüksek bir fark rakam. Çok fazla eksiği var. Gene bundan üç maç önce bu iki takım Oklahoma'nın sahasına karşılaşmış ve orada Minnesota Oklahoma'yı otuz yedi sayı farkla yüz otuz sekiz yüz bir mağlup etmiş. Dolayısıyla bu maçta çok açıkça bir çift haneli fark görülüyor. Hatta bu fark on bir buçuğun da üstüne çıkabilir. Dileyen birkaç sayı artırıp daha yüksek bir oranda kovalayabilir buradan. Ama bankoya kaçmak isteyen, ya bu oran bana yeter diyen direkt on bir buçuk handikaptan maç sonucu biri alabilir. Son maçta Milwaukee Atlanta maçı. Bunu da handikapsız bir ev sahibi galibiyeti düşünüyorum. Milwaukee'de yine formda takımlardan, onların da beş maçlık bir galibiyet serileri var. Bu beş maç içerisinde özellikle Doğu Konferansı lideri Miami ve Batı Konferansı lideri Phoenix Suns'ı yendiklerini görüyoruz. Bu iki maçtaki aldıkları galibiyet bile bence yeterli bir referans bu maç öncesinde. Atlanta e, çok formda bir ekip değil. Son üç deplasmanın ikisini kaybettiklerini görüyoruz. Ayrıca son beş maçtan üç galibiyet çıkardıklarını görüyoruz. Onların da son Detroit, Doğu on dördüncüsü Detroit'e karşı aldıkları mağlubiyet bana göre bu maç öncesinde çok ciddi bir handikap. Ev sahibini önde görüyorum. Hiç handikaplara girmeye gerek yok. Oranı yeterli bence. Güzel oran direkt galibiyeti bir otuz oran. Direkt bir otuzdan Milwaukee galibiyetini kuponlarımıza ekleyebiliriz. Ve toplamda da dört maç için tahminlerimizi verdik. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi analizlerinizi yapın, e, tahminlerimizi değerlendirin. Yarın Perşembe günü e, Euroleague var basketbolda, futbolda Avrupa Ligi ve İngiltere Premier Ligi var. E, bu üç ligden oluşturduğumuz dört maçlık tahminlerimiz olacak. Gene yarın videoyu Winners T V kanalında bulabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Şans yanımızda olsun. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.